Bugün otuz iki yıllık şerefli bir göreve veda ediyorum.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
Bugün bu kutsal üniformanın son düğmesini ilikliyorum.
Yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda.
O son selamı verirken ardımda bıraktığım her bir mesai arkadaşıma, şehitlerimize, uğruna mücadele ettiğim bu aziz topraklara minnettarım.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.